Ani bir kararla AK Parti ilçe teşkilatını ziyarete gelen Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, Cuma namazının ardından çarşı esnafını gezmiş ve vatandaşlarla sohbet etmişti. Bu gezi sırasında bir restoranda ikram edilen çayı yudumlayan Bakan Kılıç'la on bir yaşındaki Selahi Varol arasında yaşanan diyalog etraftakilerin yüzünü gülümsetti.
Selahi. Selahi Varol. Doğru yazdın mı?
Başkanım.
İmzanı da.
Hasan Bey buyurun.
Suat Kılıç yanına imza almak için gelen ve birkaç kez ismini sorduğu küçük afacanla sohbete başladı. Bu sohbet sırasında isminin Selahi Varol olduğu öğrenilen küçük çocuk, "Sen neyin başkanısın?" diye Bakan Kılıç'a soru sordu. Bu sorunun ardından yaşanan diyalogsa etraftakilerin ve Bakan Kılıç'ın yüzünü güldürmeye yetti.
Evi nerede, evine giderim orada. Ne başkanıydı?
Yazıyor burada, tamam okursun.
Vay.
Bakanımız da Gençlik ve Spor Bakanı.
Vay kralsın. Kralsın. Gelsene bugün bizde kal.
Nerede?
Evde.
Sizin evde.
Damda biz yatıyoruz valla mükemmel. Hava da esiyor.
Damda. Evin var mı?
Hı, var.
Nerede kral? Cep yok. Gelin siz de onun gibi.
Yere düşecek. Hadi bakalım al imzanı da.
Annem baban ne iş yapıyor?
Aa, babam çaycı, annem ev hanımı. Annem doğurduğu için evde oturuyor.
Doğurduğu için
Yeni mi doğurdu?
Kız.
Kaç oldu?
Üç.
sen daha iyi.
Öbürü senden büyük mü?
Evet. Bir ablam, bir ben.
İki kız bir erkek oldunuz yani.
Aynen.
Buralı mısınız?
Aynen.
Marmaris.
Evet.
Hangi köyden?
Köylü değiliz ki biz, Marmaris.
Vay yiğidim vay vay.
Hazır cevap.
Annem Urfalı. Babam Ceylanpınar.
Çok güzel.
Kaça gidiyorsun?
Dört, dörde başladım.
Marmarisliyiz.
Maşallah.
İyi, iyi bakalım iyi.
Kendinize iyi bakın başkanım.
Selay, annenin börek işi nasıl? Annem börek yapabiliyor.